Efendim İstanbul'u ilçe ilçe gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü yerel seçim durağımız Zeytinburnu. Zeytinburnu'nda AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Adil Emecan. iki bin on dört yani son yerel seçimde Zeytinburnu'nda AK Parti yüzde kırk dokuzla birinci, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi dokuzla ikinci parti olmuştu. Gelin şimdi mikrofonu Zeytinburnu'na uzatalım ve iki bin on dokuz yerel seçimlerinde hangi adaya oy vereceklerini soralım. Söz şimdi Zeytinburnu'nda.
Adaylar yarışıyor, ben de takip ediyorum.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksin?
Nasıl diyelim?
Öyle mi değil mi yani? Siz söyleyin yani, değil mi?
Sen kabul ediyor musun?
Ama burada soruları ben sorarım. Zeytinburnu'nda kime oy verecek?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Biz geçmişte biliyoruz, geleceğe de biliyoruz. Geçmişte neler çektiğimizi de biliyoruz. Onun için AK Parti.
Zeytinburnu'nda C H P.
Neden C H P?
Değişim zamanı artık. Bunlara bir ders vermek gerekiyor onun için. Yoksa bir sebebi yok yani. Bir de konuşmalar çok. Artık insanları da zan altında bırakıyor.
Ne tür konuşmalar?
Terörist lafları, bilmem neler, ayrıştırmalar, buna benzer şeyler artık onun için değişim zamanı diyoruz. Bir ders olsun bunlara.
Zeytinburnu'nda bağımsızlığa oy vereceğim.
Neden peki?
İşte çalışmanı sevmiyorum. AK Parti'de çok sorunlar oluyor. Mesela akraba arkadaşlarını sokuyor. Yani bizim gibi işsizlere iş vermiyor.
O yüzden bağımsız.
Aynen, aynen.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksin?
Kime vereceğiz? Şimdi biz de Amerikalılar gibi yapalım. Akşam eğer bir televizyonda bir açık oturum olursa kim güzel konuşursa, kim aklımıza projeleri yatarsa ona oy veririz. Amerikalılar da öyle diyordu. Ben bir ara seyretmiştim.
Projeleri değerlendirecek.
Projeler tabii yani günü gününe politika olmaz yani günlük.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Zeytinburnu'nda AK Parti.
Neden AK Parti?
Ya yıllardan beri bu veriyoruz. Anda. Ya tüp uğruna girdik, yağ uğruna girdik, bulamadık bir şey. Yemek dahi yapamadık, yağ bulamadık, edemedik. O sıkıntılı çok şey. Üç gün bekledim de bir tane tüp alamadım. Üç gün bekledim, bir tane tüp alamadım. Evde yemek yapamadım.
O yüzden AK Parti.
O yüzden, o yüzden.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Adil Emecan'a.
C H P'nin adayı.
Evet.
Neden C H P?
Yani değişiklik istiyoruz, yenilik. Bu belediye başkanından da pek memnun kalmıyoruz. Adil Emecan'ı düşünüyoruz şu anda.
Kim oy vereceksiniz?
Bilmiyorum şu anda. Daha çok net değil. Adaylar yarışıyor, ben de takip ediyorum.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
C H P'ye oy vereceğiz.
Neden C H P?
Ee, artık güvenilmiyor AK Parti'ye. Onun için biz C H P'ye vermeyi düşünüyoruz.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Bakalım onu, o gün gelsin.
Karar vermediniz mi daha?
Tabii, tabii. Biz bir karar veremedik.
Tepkili.
Tamam mı? İç Anadolu'ndan var, Güney var, Doğu var. Hiç mi bir yerde insan yok? Hepsi Karadeniz'de olur mu ya? Öyle mi değil mi yani? Siz söyleyin yani. Şimdi benim ben AK Partiliyim. Bak AK Partiliyim ama ben bu seçimde çekimserim. Yani bu kadar olmaz yani.
Adayların memleketlerinden dolayı mı çekimsersin?
Aynen vallahi aynen. Ben ya bakıyorum ya bütün bu adaylara hangisine bakarsan Karadenizli.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksin?
Oy mu? Vallahi bu pahalılık karşısında kime oy vereceğimiz belli. Hayat çok pahalı. Biz ins- halk olarak, insanlar olarak bu pahalılığa dayanamıyoruz. Yani soğan bile dört buçuk beş lira. Ispanak iki liraya aldığımız ıspanak altı yedi lira. Pırasa, kış, kış sebzesi pırasa. Ya kış sebzesi pırasa yedi lira altı lira olur mu? Siz hiç maydanoz aldınız mı? Maydanoz. elli kuruşa aldığımız maydanoz bir lira bir buçuk lira. Belimizi büküyor. Artık gerisini siz düşünün.
O yüzden C H P'ye mi oy vereceksiniz?
Ben e, oyumu sandık başına karar vereceğim. Şu anda bir şey söylemem mümkün değil.
Ama gidişattan memnun değilsiniz anladım.
Yani her şey ortada. Kim memnun ki?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Muhafazakar benim görüşüme uygun.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Adil Emecan'a.
Neden Adil Emecan?
Değişim için.
Daha önce kime oy veriyordunuz?
AK Parti'ye.
Daha önce AK Parti'ye veriyordunuz, bu seçimde C H P'ye.
Evet.
Kime oy vereceksiniz?
H D P.
Ama H D P'nin adayı yok Zeytinburnu'nda.
Fatih'te oturduğum için.
Peki Büyükşehir'de Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı? H D P'nin adayı yok yine.
Evet, ee, nasıl diyelim? Binali Yıldırım.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Ben böyle AK Parti'ye verdim. Memnunuz. Çalışıyor. Gayet güzel.
Bu seçimde de AK Parti.
Ee, her zaman hedefimiz AK Parti düşünüyoruz.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Vallahi daha karar vermedik.
Neden kararsızsınız?
Çünkü beğenmiyoruz. Beğendiğimiz bir şey yok ortada yani.
Daha önce kime oy veriyordunuz?
Daha önce H D P veriyordu.
Bu seçimde H D P'nin adayı yok.
Yok, o yüzden düşünüyoruz. Bakalım.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Şu an kararsızım.
Neden kararsızsınız?
Eski yönetim olsa, belediye başkanı Murat Aydın olsa, ama bunun projesini bir görelim ben bunun.
Siz daha önce AK Parti'ye oy veriyordunuz.
Ya işte onu boş versen de yani bu yani. Şimdi Murat Aydın burayı çok Zeytinburnu olarak ben çok memnunum yani. Ama bunu tanımıyoruz. Ben bunun ismini yeni duydum. Nereden geldiğini de bilmiyorum. Ama Zeytinburnu'nda yaşayan Zeytinburnu'nun şeyini bilir yani.
Siz Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Zeytinburnu'nda mı? AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti?
Devam verip gidiyoruz işte.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Daha düşünüyoruz daha. Seçime zaman var.
Biraz kararsız gördüm sizi.
Öyle biraz düşünüyoruz.
Neden kararsızsınız?
Hayat şartları, yaşam öyle.
Kime oy vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Ya eskiden beri ona veriyorum. Alıştık artık. Zeytinburnu güzelleştiriyor AK Parti, temizliyor.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
C H P'ye vereceğim.
Neden C H P?
Bir değişiklik olsun.
Daha önce kime oy veriyordunuz?
C H P.
Bu seçimde de C H P'ye oy vereceksiniz.
Aynen öyle. Değişmez.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
A K P.
Neden AK Parti?
Çalışması çok güzel.
Memnunsunuz AK Parti.
Haddinden fazla.
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Zeytinburnu'nda değil, ben Türkiye'nin her yerinde her zaman AK Parti'ye oy veririm.
Neden AK Parti?
Çalışıyorlar adamlar kardeşim. Çalışıyorlar. Şimdi bak A, A Haber bir haber yapıyor. Mesela Kılıçdaroğlu diyor bıraksın gitsin. Gitmesin kardeşim. O C H P'nin başında kalsın. Niye gitsin ki adam? Bırak. Bizim işimize gelir onun orada kalması. O C H P'ye devamlı zarar veriyor. Ya versin dursun. Bizim onda işimiz yok ki. Biz kendi işimize bakalım. Öyle değil mi?
Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Zeytinburnu'nda vallahi kime oy vereceğiz? Güzel çalışanlara vereceğiz. Önceki başkanımız Murat Aydın'dı. Çok güzel çalışıyordu. Hani görünüşte belli zaten. Ama şimdi bilmiyoruz, düşüneceğiz.
Siz kime oy vereceksiniz?
Binali Yıldırım'a kime?
Neden Binali Yıldırım?
Neden yok mu yani? Binlerce neden var. Adamlar iş yapıyorlar. Ve İmamoğlu Moskov'un heykelini getirdi ki belediye başkanı olduğu yere. Ne işimiz var onun? Atatürkçüyüm dedi. Atatürk'ün heykelini dikeydi.
Siz Zeytinburnu'nda mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Peki burada hangi adaya oy vereceksiniz? AK Parti mi, C H P mi?
AK Parti.
Ee, Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Zeytinburnu'nda kime? Zor bir soru sordunuz. Yani yine değişmeyecek şu an için.
Neye, kime oy veriyordunuz daha önce?
Yani yine aynı, aynı başkan.
AK Parti mi?
AK Parti.
Neden AK Parti peki?
Vallahi şu an için yaptırımları var. Onun devamını yani devamını yapmak için.
Zeytinburnu'nda e, oyumu Adil Emecan'a vereceğim. Ondan sonra da e, Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Yani C H P'ye vereceğiz bu sene.
Neden C H P?
AK Parti'den sıkıldık artık. AK Parti hep kendi menfaatleri üzerine, kendi çıkarları üzerine. Hep bana, hep bana, hep bana artık yeter.
Daha önce AK Parti'ye mi oy veriyordunuz?
Daha önce full AK Parti'ye veriyordum. Doğru, kendimi bildim bileli AK Parti'ye veriyordum. Artık AK Parti'ye oy falan filan yok.
Bu seçimde C H P'ye oy vereceksiniz.
Aynen öyle. Bu, bu seçim C H P.
Ben sana bir şey sorabilir miyim? Şimdiye kadar devletimiz var mıydı?
Tabii ki.
Sorayım sana. Amerika mı yönetiyordu, Fransa mı yönetiyordu, İngiltere mi yönetiyordu? He? Şimdiye kadar masaya elini vuran var mı? Yok. on iki senedir devlet olmaya başladık. Ondan hep güdümlüydük. Sömürülüyorduk.
O yüzden AK Parti'ye oy vereceğim.
Haliyle ben parti tutmam. Ama devletimi iyi idare edene ona oyumu veririm. Bu iyi idare ediyor. Ben Yunanistan Gümülcine'de on dokuz yaşında kaçak geldim vatan aşkına. Bize oradan Meriç'ten öte diyorlar.
Peki, Zeytinburnu'nda kime oy vereceksiniz?
Ya şimdi bunu söylesem siyasete giriyor da doğru, dürüst mü konuşayım yani?
Evet, dürüst olabilirsiniz.
Valla aslında ben AK Parti'ye vermek istiyor idim ama bu şeylerden sonra hiç inan sandık şeyine gidene kadar hala kafamda bir şey işareti var, soru işareti var.
Neden kafanızda soru işareti var?
Ve kızım görüyorsun bak, örneğin mesela şimdi yabancı düşmanlığı yapmayın.
Neyle alakalı?
Mesela bu Suriyeliler olsun, şunlar olsun, bunlar. Yani kendi halkımız orada bak, adamlar buraya dükkan açıyorlar. Bizim elemanlarımız onların yanına gidip çalışıyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Ben sana soruyorum şimdi peki. Sen kabul ediyor musun?
Ama ben sorusu burada soruları ben sorarım değil mi?
Tamam. Ben aşağı yukarı yaşım yetmiş. Hep yürümeyi severim. Minibüse de binmem. Yani ee, altmış senedir Zeytinburnu'luyum. Doğma büyüme aşağı yukarı sayılır yani. Demirel hükümetini gördüm, Ecevit hükümetini gördüm, Erbakan hükümetini gördüm. Bunlar daha iyiydi bir ara, hani iyi geliyordu hani. Şimdi bunlar birbirlerini aldılar hani belden aşağı konuşuyorlar yani. Üslupları da yanlış.
Siz daha önce AK Parti'ye mi oy veriyordunuz?
Ben e, dürüst konuşacaksa e, rahmetli Bülent Ecevit'e çok verdim. Ondan sonra AK Parti'ye geçtik. Ama şimdi bunlar bizi durdurdular yani. Durdu ama gene hala soru işareti var yani. Verip vermeyeceğim yani.
otuz bir Mart'ta belli olur.
Verebilirim de vermeyebilirim de yani.
Evet, bir tarafta AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, diğer tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Adil Emecan. Zeytinburnu'ndaki vatandaşlara sorduk. Adil Emecan mı yoksa Ömer Arısoy mu? Bakalım otuz bir Mart'ta Zeytinburnu'nda kazanan hangi aday olacak?